Denizci tanı yani eksi 12 derecede ifade edilen zamanda batı tarafta hiçbir kızıllık gözle görülmüyor. Dolayısıyla yatsı vakti kesin şekilde girmiş oluyor diye düşünüyorum. Sorum, gözlemim doğru mudur? Her mevsimde eksi 12 diye ifade ettiğiniz zamanda insan gözünün batı tarafında kızıllık görmesi mümkün müdür?
Bak şimdi eksi 12'de batı tarafında da kızıllık olur ama ufuk boyunca yayılan bir kızıllık değil.
Eksi 12'de.
Böyle kubbemsi bir kızıllık olur. Yani çizgi halinde değil. Şimdi eksi 12 derece denizci tanıdır. Denizcilerin şey yapmaları için, o gidecekleri istikametlerini belirlemeleri için işe yarar. Ama esas olan 10 derecedir. Yani o ufuk çizgisini 10 derecede net olarak görürler denizciler. Ama Kur'an-ı Kerim'in anlattığı tan 9 derecedir. Yani bu yatsı vakti 9 derecede girer, sabah namazı vakti 9 derecede girer, 18 derecede çıkar. Yani bu arkadaşlarımız soruyu soran kesin denizcidir, onun için bu dereceler anlatıyorum. Diğerleri bizim zaten şeyde takvimde var, oraya bakarsınız. Evet.